Gel operasyon operasyon.
Arkadaşlar merhabalar, videoma hoş geldiniz.
Hayda. Çok zor ya.
Hızlı bir başlangıç yaptık. Ekiple esnek 5 kişi operasyona gidiyoruz level 1'de. Aha burada.
Ölüm operasyon. Ölüm ölüm ölüm.
Tuttum. Ignite attım. Çok güzel bir şekilde başladık videomuza. <laughs> Helal. Niye flash atmadın Nautilus?
Çok kolay ya.
<laughs> Buradan bir ses geldi. <laughs>
Talha bak senin gibi yürüyor.
Adamda ne kötü klavye var ya.
Ben yardım ediyorum Ali'cim. <laughs> Tarladan bir tane taret gelmiş oraya.
Eyvallah.
Rica ederim kardeşim, görevimiz.
Misin?
Gel lan buraya, akıllı mısın nesin sen de.
XP kaybetmedim, güzel.
Buna girsene.
2 level avantajını vermeyelim de. Girdim. Q atacaktır. O kadar uzağa gidiyor mu ya? Tuttum bunu. Oraya ward atmadım çalıya. 1 milyona 2 Ali. Nice, iyisin. O W nasıl sekmedi ya şeye, Nautilus'a?
Uzak kaldım.
Evet. Bu maç Ignite aldım. Şifa almadım. Cooldown'u daha kısa diye.
FF.
<laughs> Ben korurum, merak etme.
Burada Red'in yoktu.
Hı?
Red'ini alıyor diğer.
Tamam. Top Yampir'de savaş çıkacak. Bilgilendirme.
Bak. Mid no summoner var.
Önüne geçtim W.
Ben bir de gank atmam. Prensip meselesi.
Olur öyle şeyler ya Göktürk.
Nice. AD carry'niz Nami double kill attı. Aa, o diyor şurada. Kanka Akali yürüyor midden.
Keserim ki.
Ben giremem, çok fazla.
Akali'nin canı az ama.
Bu maç İmparatorun Fermanı alsam mı? Yoksa
Aa.
Ah bir saniye erken ise.
Uğurdanlık mı? Sence Ali? Ali?
Bas. İkisi de olur.
Uğurdanlık alacağım ya. Nautilus flash attı. Exhaust attı galiba.
Hı.
Bot Yampiri'ye koşuyor Udir'de ben de.
Tamam gel kanka.
Akıntı gibi kararlı.
Botta Kai'Sa'nın da bariyeri olmaması lazım.
Yok.
Çimene pus bakayım bir tane. Ha geldi.
Aa Udyr gördük. Yürüyorum ben de.
Tamam tamam.
Arkandayım Ali.
O nasıl?
Geldim geldim geldim.
Onu da bıraktım size. Nice. Alalım şeyi. Yampirimizi.
Aldım aldım.
Mavisi durmuyor. Kurtları da durmuyor. Almış.
Ciddisin değil mi sen?
Bence ayaklar çok
Ne oldu? Çaldı mı?
Akali
Ana! Mental boom.
Ne olmuş?
mental bomba.
Vallahi mental bombu.
Kim neyi çalmış kanka?
Hiç bakmıyordum ki.
Akali çalıdan Q attı kanka.
Okyanusa bağlı.
NT değmez.
Çaldığını bile anlamadım ha.
Ignite'ım döndü Ali.
Evet.
Önüne geçiyorum. Kai'Sa W'si için.
Ben direkt kurtçuklar istiyorum.
Bir tur daha girdik mi Ali?
Belki top lane'e bir şeyler denerim.
Tamam.
Ama açılmaz gibi adam.
Bota mı yürüyor?
Evet.
Akali bota yürüyor.
Ultisi var mı Talha Akali'nin?
Kanka yeni altı oldu vardır.
Tamam.
Var mı buraya?
Udyr'ı gördük. Udyr'ı gördük gençler.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Nautilus nerede? Burada.
Adamlar.
Tamam.
Göktuğ bura kötü gibi ya. Akali 6 level.
Değil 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 değil. 300 300.
Urgot da var ha. Oynarsınız bence.
Gel bunu takalım.
Shen 6 ama ultisi var gençler. Ona göre dikkat edin.
Aha. Tamam. Giremiyorlar. Tarıtlardan giremiyorlar. Güzel. Bunu da aldık.
Helalsiniz. Ben biraz fazla mana harcadım.
Drake'e koşuyor sana. Drake'e koşuyor.
Evet.
Canı da bayağı az bu arada biliyor musunuz?
Drake'i koşuyor.
Drake'e girerse kesersiniz direkt.
İtelim Ali. O zaman. Bakalım.
Akali de geliyor ama şu an.
Çünkü adamın şeyi yok. Sitesi yok.
Tamam şunları bir alayım ben. Manamı doldurayım.
Ben yolumu bulurum.
Akali ulti attı. Talha öldü. Enti.
Güzel bekledi ya. Üf.
Görüştü burası.
Bir anda mı?
Ha.
Halkım bana güveniyor.
Udyr geldi bize.
Adam.
Tekrar geliyor. Ama oynarız.
Ben bir reset alayım.
Top yok.
Dalga dalga gelir.
Tamam. Geliyorum ona.
Var mı gençler? Gelin.
Geldim geldim geldim. Drake'i alalım bari.
Drake'i alalım. Aynen. Drake'e başlayalım.
Savaş isteyecekler.
Botun canı az. Biz avantajlıyız şu anda.
İstememez. Mantıken istememesi lazım onun.
Evet. Botun canı az.
Biz onları geri alır.
Ignite'im 30 saniye Ali.
Hocam adamı ifşa alıyor ya.
Hı.
Sudan çıkmış çığlıklar.
Yok bunlar. Ben de biraz alıyorum.
Ne diyeyim? Sıkıldım.
Bu çıkıyor. Bu önemli.
Denizin şarkısı hala kulaklarımda.
Redim medim almış.
Evet, şuradan yürüdü aslında. Doğru, red'ini almış olabilir.
Aşkım.
Helal Buğra.
Ağzım balina gibi kokuyor.
Bir Akali önde değil mi sadece? Aynen. Nautilus 6 level.
Bu çıkacak. Buğra abi reset al hemen.
Çıktım.
Bu arada attı Nautilus. Burada attı.
Bir dalga gider, bir dalga gelir.
İpi geldi tapa. Talha. Gank yiyebilirsin. Kurtçuklardan önce seni kesmek isteyebilir.
Sıkıntı yok, her şeyim var şu an. Akali bota iniyor gibi sanki şurada.
Yol beni çağırıyor.
Tamam.
Yok inmiyor.
Udyr'ı görmedik bir süredir.
Evime mutlaka döneceğim.
Burada bir bekliyorum.
Shen'le ulti.
Shen ulti.
Aa, botla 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 botla.
Flash.
Bir bot diye bot. Ve siz invade mi yiyeceksiniz?
Udyr de burada.
Hepsi var.
Bu kötü oyuncu.
Ölmedik. Bayağı bir şey aldık. Shen'in flash'ı yok.
Tamam, ölmeyin yeter şu an ya. Bunu aldık.
Akali de burada, Akali de burada Ali. Harika oynadın Ali, eline sağlık.
Ölmeyeceğim. Flash Ignite yok. Nice.
Bura oraya
Göktuğ sesin kesildi.
İyi mi?
gel gel.
Ali mide koş.
Bence ayaklar çok.
İyi.
O 10 gold bekliyorum ben be.
Bak gel gel, bu gelecek.
Ya aldık ama bak.
Bence güzel ya. Kötü değil.
Kötü.
Tara sen ne gidiyorsun ilk? Meşale mi?
Hı hı.
Güzel.
Eyvallah.
Hepimiz okyanusa bağlıyız.
Sıkıntı yok.
Allah biliyor.
Oğlum öldü bunlar.
Kai'Sa base alıyor.
Kes de yürü.
Göründüm ben.
Akıntıya karşı yüz.
Akali buraya geliyor. Mu? Yok.
Sanırım şimdi adı hava.
Benim bir gözüm Akali'de. Şu an bize yürüyor Ali. Şuralarda.
Ben de oradan yürüyorum tam.
Flash'ı Ignite'i yok. Ulti dönmüş olabilir. Udyr'ı da gördük.
Aa, Akali sıkıştıralım, Akali sıkıştıralım.
Sıkıştıralım. Ona bir sıkıştı gibi bir tık. Gel Göktuğ.
Flash attı Akali.
Tamam.
Biliyor yani. Yok.
Göktuğ bana gel.
Ulti de attı. Ama
Devam var mı? Nice. Nice. Udyr buralarda.
Adam yok.
Dalga dalga.
Udyr tapta. Ha gelmiş.
Burada burada kanka burada.
Koşmuş direkt.
Hı hı.
Tamam ben gidiyorum ormandan önce.
Görkem şu meyveyi itebiliyor musun?
İtelim.
Album
Aa. Güzel taret. İttik lane'e. Önce ben tanklayayım.
Ben ilk
Ben tanklıyorum. Sen de kule Ali.
<clears throat> Beklemedim.
Kuleyi öldüm. Ent. Agro nasıl ilk sana verdi hemen ya? İlk mi vurdun sen?
Ben vurdum ilk zaten, evet. Ultim var diye.
Ha.
Gördüm.
Ben yolumu bulurum.
Ultisi yok. Biliyoruz. Kai'Sa yürüyor.
Udyr çekiyor. Udyr çekiyor.
Çok güzelsin. Geliyorum. Ejder de adam.
Ejder de ejder de ejder de.
Çarpım yok, yardım lazım buraya.
Geliyorum Göktuğ. Enti.
Sağ sağ.
Nautilus'a geliyor. Tamam, sıkıntı yok.
Bir dalga bir dalga gelir.
Gel ben doldurayım seni.
Yok, sıkıntı yok zaten, kamp alsam fullenirim.
Tamam. Geldim.
Ağzım balina gibi kokuyor.
Ultim 10 saniye.
Belki.
Talha gel gel. Baby push'la gel. Şuraya. Adam ready çıktı bak.
Kanka çok param var, geleyim de.
Gel gel gel.
Bir tane kontrol ward'um var.
Evime mutlaka döneceğim.
Oğlum adam red'e başladı.
Bırak bırak.
Boşver, başladım artık.
Burada bayağı durumda.
Akıntı gibi kararlı.
Veya arkaya gelebilir ama.
Udyr sanki bize gelecekmiş gibi ben geliyor. Aynen Akali falan.
Botta botta botta.
Akali kayıp.
Aynen Udyr burada. Tamam.
Görev beni çağırıyor.
Attı ward'unu. Bizim jungle'da.
Tamam, bana geldi.
Hı hı. Tala görüyorsun, dikkat et. Bizim kuşlarda şu an.
Gördüm gördüm.
Bunu alıyor.
Çalıda olabilir Nautilus. Değilmiş.
Bence ayaklar çok
Gördük Udyr'i, geri geliyor bize.
Kuşluyorum burada.
Evet. Gel gel şuraya gidelim.
Sıkıştırabilir miyiz? Aynen. Gel.
Hepimiz okyanusa bağlı.
Yukarıda.
Aşağı gel.
Akali de geliyor Tala. Enti.
Diyorum oraya.
Çaktırmıyorum. Bekle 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 bekle.
Yavaş burası.
Geliyorum.
Hepsi 5 oldu bir anda. Burak sen mi değil bence. Gelmiş kanka.
Bu flash, bu flash.
Shen de ulti attı.
Akali ulti yine.
Hı hı. Harikasın Burak.
Al.
4 milyon Urgot yine yaptı yapacağını.
Gel gel şunu alalım burada.
De yürü.
Burak ne diyorsun o işe?
Her tıktım.
Ben mid'e tıkladım yanlışlıkla, dur şuraya geçeceğim. Hop.
Aşkım.
Burak yine açmış modu ya.
Geliyorum hadi.
Kanka satma timer diyorum ya sana.
Kanka geldim. Ultim yok ama. Kovalar mıyız?
Denizden merhamet bekleme.
Udyr'i gördük.
Aptal çar ya.
Bize gelmek üzere Udyr buralarda.
Halkım bana güveniyor.
Akali de yürüyecek.
Ultim var, oynar.
Akali yürüyor aynen.
Akali geliyor.
Çok iyisin. Akali de geldi kankam, dikkat et.
İnsanların da bütün derdi hava.
Buralarda Udyr Göktuğ.
Denizin şarkısı hala kulaklarımda.
Burak top lane'den yok etmiş zaten.
Bir tık öyle oldu.
Bot görünmüyor Göktuğ, dikkat et.
Nasıl burada?
Ha, yukarı çıkmışlar.
Lan bir saniye erken söylesen dönmez.
Görür görmez söyledim de. Biz buradan devam edelim olmazsa.
Tamam tamam, buradan devam burası.
Aynen devam.
Ejder var, ejder almamışlar.
Devam artı ejder. Hı hı.
Dalga dalga ilerler.
Dedim çıkacak, onu alacağım. Ölmeyin orada yeter.
Buradan biri geliyor.
Udyr burada.
Bir dalga gider, bir dalga gelir.
10 saniye ejderi gençler.
Orada bir bekleyelim bir tur. Gösterdim tamam.
Olur aynen.
Aha Nautilus geliyor hatta.
Oo.
Red alıyorum.
Kafa atacak gibi.
Al ready gel. Aa, Udyr burada. Bak Udyr'a.
Nautilus'u tekleydik.
Ulti nasıl kaçıyor tam olarak?
Tekledim ama.
Nasıl?
Tamam.
Tamam. Aşağı bakalım. Ultimi nasıl yemedi Udyr ya?
Aldığımız yer ya. Çarpı 1200.
Su içer misin?
Ben gel.
Nice. Ali sen neyim?
Blues çıkıyor. Ne diyorsunuz ona?
Kaysa burada ama.
Ha burada.
Geliyorum kanka.
Çarpıma 5 ver bekle.
Tuttum. Var mı?
Aa, çok geç.
Akali geldi.
Çık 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 çık, dümdüz yürü dümdüz yürü dümdüz yürü.
Buradayım.
Tamam.
Tamam burada alacak.
Başka bir şey kalmadı artık ama.
Ben geldim.
Atakan çıkıyor aslında.
Geliyor.
Şurası wardlu.
Gel gel. Ha tapa gidiyor.
Buğra.
Gel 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 gel. Ha, gerçi 20 saniye varmış.
Ölüme mutlaka döneceğim.
20 saniye. <laughs> Operasyon.
Bak buraya bak buraya. Bunu da kesin Atakan burası.
Olur. Gel Buğra.
Terzi de acı
Hemen tekleyelim. Shen'de ulti var top lane'de ama.
Benim çarpım
Unutmayalım onu.
Bakayım.
yok ona göre.
Nice. Buğra tara sen çiçekleri. <laughs>
Hepsini alayım.
Ben base alıyorum be.
Sağ sen topa çıksana. Ben de gideyim.
Olur olur.
Benim Blue'uma mı girecek acaba?
Yürüyorum Göktuğ.
Kararlı.
Işınlanıyorum hatta.
Ah lan, kendim yanlış yere attım.
Evet. Skat alınmış burada.
Bence ayaklar çok tuhaf.
Blue'um var ama Blue'yu alacağım ya. Buğra sendeyim. Devam. Shen ulti. Hemen çek.
Yürüyorum ben de.
Helal.
Devam et, devam et, devam et.
Hızlandırıyorum seni. Akali'yi saldık ama. Helal. Devam devam devam. Buğra.
2 saniye. Devam et buna.
Yetişemiyorum. Hızlandıracağım seni.
Tamam, yetişemedim.
Enti.
Onun item bitmiş, benim bitmemiş. Ondan yetişemedik.
Ne diyorsun ya?
Öldü, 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 öldü. Gözü kararttı.
Enti. Biraz kararttı.
Evet biraz. Biraz.
Tala devam. Tala nasıl yarıyor?
Talha kaç.
Sanki Fiora oynuyor ya. Oynayışa bak.
Talha kaç.
<laughs>
Güzel.
Akali burada.
Talha, Talha, Talha.
Göktuğ bak.
Oğlum kill alayım lan ne olur la.
Ah. Gittiğim yerde öldüm ya.
Talha bunu al.
Hadi Tala vur. Helal.
Kaç şimdi. Kaç kaç, tipi var orada. Tipi var.
Kaysa no flash.
Kuşları çıkmış, onları da alayım bari. Aynen.
Halkım bana güveniyor.
<sighs>
Buğra geliyorum bir de doğru.
Tamam.
Denizin şarkısı kulaklarım.
Vergi mi o da?
Kanka yanlışlıkla oldu ya, yardım edecektim.
<laughs> Gel gel bota, gel bota. Bunu ben tek keserim herhalde ya.
Kesersin onu.
Ulti tutturamıyorum ben bu maç. Asla.
Aha geldi.
Birisi ışınlanıyor. Akali bende. Çok korktum.
Giriyorum oraya. Tamam.
Hızlandırıyorum Buğra, devam.
Ah, double düştü.
Buğra devam devam devam.
Hakkım geldi.
<laughs> Talha enti.
Devam devam devam.
Karart gözü, karart gözü.
Oy.
Tamam tamam yeter.
Adam kaçmak için ne çaba sarf etti lan.
Ve kaçtı. <laughs> Talha yaka yaka kesti. Onu kafaya koydum keseceğini yani.
Kanka hak etti ya. Kuduruk. Neyse ben kaçan
Ejder var.
Lan teleport bug'a girdi.
Toptaki iyi de olsaydık be.
Gel gel Ejder'e gel, ben taretler.
Göktuğ Ejder'e gel kanka sen.
Ben gelemedim.
Aa Ali gelemedi.
Geldim geldim.
Ali kendine çok iyi bakıyorsun.
Ailesini sever kanka. İyi çocuk.
FF.
Başlayın ejder'e, ben geliyorum.
Aa Udyr gel. Tamam. Udyr gelecektir ha bu arada.
Bir kere bırakan bir takım daha görmedim ben.
Burada bekle, burada bekle, burada bekle.
<laughs>
Bir tur bekle. Bunlar alsınlar.
Tek yemedim cidden ya. Shen geldi. Helal. Döndük mü? Döndük mü? Selamünaleyküm geldi. Botta Udyr var. Helal.
Bir şurada bir benim red'i çalarsa buradan gidip bak büyük kavga çıkartırım.
Gel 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 gel. Buralarda.
Allah sen aşağı ben yukarı.
Ne aleyküm.
Nereye gitti? Kayıcılar mı orada mı?
Ha?
Aha.
Oo.
Efe çıkalım kanka. <laughs> Hiç gerek yok.
<laughs>
Nasıl alamadım ya.
Ali seni anlayabiliyorum.
<laughs>
<laughs> Attım ya bir de tavayı oraya.
Adam bir tane üçlüyle bunları yapıyor kanka.
Ali'nin keyfi yerinde ya, full farmlıyor.
Olmaz ya. Bak bu maç bana
Dakika CS yapmış Ali.
Ağzım balina gibi kokuyor.
Neymiş ya bu çocuk? Bu çocuğun da olayı bu kanka işte. <clears throat>
Kayse'yi gördük.
Bence ayaklar çok tuhaf.
Hadi Baron o zaman. Gel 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 gel.
Baron'da duralım da hemen başlamayalım herkes yaşıyorken.
Akali botta Akali.
<laughs> çarpımız yok Baron için.
Çarpım yok. <laughs> Baron işi yaş gibi.
Direkt atladı.
Nautilus bu maç o kadar yakalanıp öldü ki. <laughs> Gerçekten çocuk yazık ya.
Gir gir barona gir ya. Bu adam çalamaz benden. Çarpısız da vermem.
Hadi bakalım. Özgüvenli konuşma geldiyse çalış mı bir anda burası?
Aa, hiçbir şey olmaz. Hayat ilk yaşıyordur o.
Tamam, aldık, güzel.
Yetiye karşı.
O kadar öndeyiz ki.
Hadi kapatak oyunu ya.
Ben ebedi bitirmek istiyorum ya.
<laughs> Helal.
<laughs> Şu top in'i bir açalım ya. Gelin de.
Geliyorum.
Gelen gelsin.
Arkada Shen var.
Yat lan aşağı.
Nice. Ali siz kazandı.
MVP verdim ya Ali'ye.
<laughs> Ali.
<laughs> Mental destek oldu.
<laughs> Aynen.
Ebedi'yi bitirerek.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devamı gelecek. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.